Koronavirüs salgını döneminde zor duruma düşen iş yerlerine destek amacıyla kısa çalışma ödeneği uygulaması hayata geçirilmişti. Şimdi yeni dönemde uygulamanın şartları değişti. Peki kısa çalışma ödeneğinden kimler nasıl yararlanacak? Cevabı haberimizde.
Kısa çalışma ödeneğinin şartları değişti. Karar resmi gazetede yayımlandı. otuz Haziran öncesi kısa çalışma başvurusunda bulunmuş iş yerleri aynı çalışanlar için aynı şartlarda kısa çalışma ödeneği almaya devam ediyordu. Koronavirüs önlemleri kapsamında on yedi Kasım'da yeni kararlar alındı. Başta restoran ve kafeler olmak üzere bazı işletmelerin faaliyetleri kısıtlandı, bazılarının ise durduruldu. Ancak bu işyerlerinden sadece otuz Haziran'a kadar kısa çalışmaya başvurmuş olanlar bu imkandan yararlanabildi. Bu tarihten sonra işe girenlerle yine bu tarihten sonra ilk kez kısa çalışmaya başvuranlar ödenekten yararlanamadı. Resmi gazetede yayımlanan Cumhurbaşkanı kararıyla bu durum değişti. Kısa çalışma ödeneğinde yeni uygulama başlatıldı. Yeni milat otuz Haziran yerine otuz bir Aralık olarak belirlendi. Yeni kararla birlikte otuz bir Aralık tarihine kadar tüm işyerleri kısa çalışma ödeneğine başvurabilecek. Böylece daha önce başvuruda bulunamayan işyerleri de çalışanları için ödenek alabilecek. Ödeme tutarında bir değişiklik yok. Kısa çalışma ödeneği, sigortanın son on iki aylık prime esas kazançları dikkate alınarak hesaplanan günlük ortalama brüt kazancın yüzde altmışı olarak belirlenecek. Kısa çalışma ödeneği aylık asgari ücretin brüt tutarının yüzde yüz ellisini de geçmeyecek. bir Aralık'ta yayımlanan Cumhurbaşkanlığı kararıyla kısa çalışma ödeneği işsizlik ödeneği sürelerinden düşülmeyecek. Böylece kısa çalışma ödeneği alanlar işsizlik maaşından tam olarak yararlanabilecek. Kısa çalışma ödeneğine hak kazanmak için gereken şartlarda ise değişikliğe gidilmedi. Daha önce olduğu gibi çalışanın kısa çalışma ödeneğinin başladığı tarihi itibariyle son altmış gün hizmet akdine tabi olması ve son üç yılda en az dört yüz elli gün süreyle prim ödemiş olması gerekiyor.